Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsan ölünce şu üç ameli dışında bütün amellerinin sevabı kesilir. Sadaka-i cariye, kendisinden istifade edilen ilim, arkasından dua eden hayırlı evlat. Müslim Vasiye 14, Tirmizi Ahkam 36. Sadaka-i cariye sevapların en büyüğü olarak aktarılır ve kişilerin ölümünden sonra dahi sevap kazanmalarını sağlayan ibadet çeşitlerinden birisidir. Sadaka-i cariyenin maddeleri şu şekilde sıralanıyor. Çeşme yaptırmak, cami yaptırmak, yol yapmak veya yaptırmak, bol miktarda fidan dikmek, ilim eserleri ortaya koymak ve bu eserleri gelecek kuşaklara aktarmak, bu ibadetin amacı hiç şüphesiz insanlara fayda sağlamaktır. Ölmüş bir insanın yakınlarının ona sürekli olarak dua etmesi, Kur'an okutması ve onun adına hayır yapmaları sadaka-i cariye olarak kabul edilir. Bu kişiler hayırlı bir evlat yetiştirdiklerinden dolayı sürekli olarak dua duyarlar. Bu nedenle amel defterleri kapatılmaz.